Merhaba değerli Kodlama Vakti takipçileri. Bu bölümde sizlerle beraber yepyeni bir kavrama, nesne yönelimli programlama konusuna giriş yapacağız. Şimdi nesne yönelimli programlama ya da diğer İngilizce adıyla Object Oriented Programming. Yine bu da çok gözümüzü korkutan ama bence gerçekten programlamayı çok keyifli ve bizim algılayacağımız seviyeye getiren güzel bir yaklaşım. Şimdi burada nesne yönelimli programlamaya girmeden önce onun ne olduğunu biraz anlamaya çalışalım. Gerçek hayatımızla bağdaştırmaya çalışalım. Bu şekilde gerçeklik algımıza yaklaştığımız zaman o zaman bunu öğrenmesi de gayet kolay olacaktır. Zaten bu zamana kadar hep kod yazdık. Somut şeyler yaptık. Şimdi biraz daha soyut şeylere geçiş yapmamız gerekiyor. Bu yüzden de nesne yönelimli programlamanın ne olduğuna dair bölümde sizlere birazcık sözel olarak anlatmaya ve dile getirmeye çalışacağım. Gelin başlayalım. Şimdi ilk önce sizden şunları düşünmenizi istiyorum. Programlar ne işe yararlar? Programlar bizler için problemleri çözen araçlardır arkadaşlar. Programlar hayatımızın her yerindedir. İşte bilgisayarlarımızdaki işletim sistemlerinde, hesap makinesinde, internette, ofis uygulamaları, telefonlarımızdaki el feneri, fotoğraf, video, rehber, sosyal medya, Facebook, Instagram, YouTube, Twitter, bilgisayar oyunları, konsol oyunları, sanal gerçeklik, müzik dinleme, video çekme, ses kayıt. Farkındasınız, hayatımızın her yerinde bilgisayarlar var ve programlar var daha doğrusu. Şimdi programlar nedir? Programlar problemleri çözen araçlardır. Bizim için bir müzik dinlemek bir problemse onu dinleyebildiğimiz Spotify bunun için bir araçtır. Ofis uygulamaları bir araçtır. Yani bizim için bazı problemleri çözüp bunları bize sunan teknolojik yapılardır programlar. Peki bu problemleri çözenler ise insanlardır. Bakın burada ne dedik? Programlar bir araç, problemleri çözenler ise insan. Yani programları yazanlar bizleriz. O yüzden bizim gerçeklik algımıza göre bazı şeylerin ilerliyor olabilmesi lazım. Programlar tek başına kendini üretemezler, kendilerini çoğaltamazlar. Hani bunun için yapay zeka, makine öğrenmesi gibi şeyler oluşturuluyor ama onları oluşturan da insanlar. Onlar da bir problemin sonucu ortaya çıkmış yapılar. Yani biz insanlar problemleri çözen kişileriz. O yüzden programlama da bizim algılarımıza yakın bir şekilde yapılıyor olması lazım. Şimdi burada bu problemleri çözebilmek için de bazı programlama dilleri var. Bizim program yazmamız lazım. Bu programları yazmak için de bir aracıya, bir programlama diline ihtiyaç duyuyor olmamız lazım. İşte mesela bu eğitim serimizde C# programlama dilini kullanıyoruz. Bunun gibi C++, C, JavaScript, Java, Go, Python, React gibi çok fazla programlama dili var. Çok fazla kullanım amacına göre. İşte bu programlama dillerini bizim ne dedim algılayabiliyor olmamız lazım. Nasıl algılayacağız biz bunları? Bizim günlük hayatımıza benzetecek şekilde algılayabiliyor olmamız lazım. Yani insan beyninin anlayabileceği soyut kavramlara ihtiyacı duyuyor bu programlama dilleri. Yani normalde biz bu şekilde kodumuzu yazıyoruz. Compile dediğimiz yapılar bizi bunu bilgisayar diline aktarıyor. Yani biz girip bilgisayar dilinde konuşamıyoruz. Arada compile dediğimiz dönüştürücüler var. Mesela ben bu şekilde bir kod yazdığımda compile bunun için 1 ve 0'lara dönüştürüyor. Yani bilgisayarın anlayabileceği dile dönüştürüyor. Burada da güzel bir örnekte oh now I understand demiş. Yani seni anlıyorum şimdi demiş. Burada compile'lar, yani insan dilini bizim dilimize yakın olan bir programlama dilini burada bilgisayar diline çevrildiğini görüyoruz. Şimdi bu durumda bizim programlama dillerini insanların anlayacağı şekilde yapılarla bize yazdırmaları lazım. Yani nasıl? Yani bir Türkçeyi düşünün. Yüklemi, eylemi, fiilin hepsinin bir yeri var. Bir yapısı var, bir kuralı var. Aynı şekilde İngilizce'de de bunların yapı ve kuralları var ama aynı işi görüyorlar. İkisi de iletişim kurmaya sağlıyor ama işte yüklemeye, öznesi, fiili farklı yerlerde oluyor. Ama amaç yine iletişime geçmek. Programlama dillerinde de amaç bu yönde. İnsanların anlayabileceği şekilde yapılması lazım. Başta anlattığım olay da oydu. Problemleri çözenler insanlar. Problemleri çözülmesi gereken şey, çözülmesinde aracı olan yapılar, programlar. O programları yazabilmek için de programlama dillerine ihtiyacımız var. Bizim bu programlama dillerinin de insan beyninin algılayabileceği şekilde yazabiliyor olmamız lazım ki onu da programlama dilleri bize sağlıyor. O da bilgisayar diline çeviriyor. Aslında bizim dilimizde. Burada da bazı paradigmalar yani yaklaşımlar söz konusu. Felsefe gibi düşünebilirsiniz. Programlama felsefesi gibi yapılar doğuyor. Yani bu ne demek? Bir programlama dili bir farklı paradigmalar üzerine kurulmuş olabilir. Farklı felsefe yapıları. Bunlar da insanların anlayabilmesi için gerekli olan yapılardır. Programlama paradigması dediğimiz yapılar yazılım geliştirirken kullanılan en farklı yaklaşımları ifade ediyor bizim için. Bunlar nedir? İşte emirli programlama, bildirimli programlama. Yani mesela biri bilgisayara şunu yap derken A yöntemiyle yapıyorsa bildirimli programlama B yöntemiyle yapıyor. İkisinin de farklı İşe yaklaşımları, felsefeleri farklı. İşte emirlerin altında prosedürel, yapısal ve nesne yönelimli programlama ki Object Oriented Programming dediğimiz paradigma söz konusu. Mesela bildirimde de fonksiyonel programlama, mantıksal programlama gibi yapılar mevcut. Biz burada C# dili ile nesne yönelimli programlama konusuna, hatta şöyle yapalım. Nesne yönelimli programlamaya paradigmasına yöneliyoruz. Çünkü C# gibi diller, Java gibi diller bu paradigma üzerine kurulmuştur. Nesne yönelimli programlama üzerinden yazılmıştır. Bu nedir? İşte dediğim gibi mesela nesneleri referans alır. Bildiğiniz programdaki her şeyi nesnelere benzeterek insan algılarını kullanarak program yazmasına olanak sağlar. İşte yapısal başka insan algılarının kullanacağı, anlayacağı şekilde sağlar. Bunlar hepsi farklı yapılardır. Hangisi en iyisidir diye bir durum yok. Hepsinin kullanıldığı, edildiği yerlerde kendine ait faydaları ve dezavantajları var. Ama biz burada sadece çünkü C# sadece nesne yönelimli programlama paradigması üzerine kurulmuş bir dildir. Object Oriented üzerine kurulmuş bir dildir. Biz sadece bununla ilgileneceğiz. Ama böyle paradigmalarda olduğunu söyleyebiliriz. Mesela X bir programlama dili. Şu an sallıyorum, emin değilim, o yüzden sallıyorum. Mesela JavaScript. JavaScript de Object Oriented, onu biliyorum. Mesela C++. Bunu mesela yapısal programlama üzerine kurulduğu söyleyebiliriz. Mesela daha böyle elektronik devreler üzerine olan bir dilin mantıksal programlama üzerine kurulduğunu söyleyebiliriz. Ama bizim dediğim gibi burada yöneldiğimiz yer nesne yönelimli programlama. Çünkü C# nesne yönelimli programlama üzerine kurulduğu için biz tercih etmiyoruz. C# öğrenme tercihimizden dolayı bunu öğrenmiş oluyoruz. Object Oriented Programming, nesne yönelimli programlama özellikle büyük ve karmaşık projelerde gerçek dünya problemlerini sezgisel bir şekilde çözmek için idealdir. Ne demek istedim? Bizim insan beyninin algılayabileceği seviyeye en yakın bir paradigmadır. O yüzden de çok popüler programlama dilleri nesne yönelimli olarak tasarlanmıştır. Şimdi tamam dedik, paradigmalardan bahsettik. Biz bu paradigmalardan nesne yönelimli olanla ilgileniyoruz dedik. Nedir bu nesne yönelimli programlama? Object Oriented Programming İngilizcesi sınıflar ve nesneler. Bu cümleyi çok duyacaksınız, bu iki kelimeyi. Sınıflar ve nesneler. Class'lar ve objectler, yani objeler. Object İngilizcesi.
Bunları çok sık duyacaksınız. Sınıf ve nesne kavramına dayanan bir programlama paradigmasıdır nesne yönelimli programlama. Bunun amacı programı küçük parçalara bölerek yönetilebilir ve tekrar kullanabilir hale getirmektir. JavaScript, C#, Java, Python gibi birçok popüler dil nesne yönelimli programlama üzerine kurulmuşlardır. Burada nesne yönelimli programlamanın bir görseli mevcut. Bir dilin nesne yönelimli programlama olabiliyor olması için encapsulation, abstraction, polymorphism, inheritance, class ve obje yapılarını içlerinde sağlıyor olabilmeleri lazım. C#'da bunları sağladığı için zaten bundan sonraki bölümlerde bu yapıları öğreneceğiz. Amacımız nesne yönelimli programlamayı öğrenebilmek. Şimdi burada bu zamana kadar öğrendiğimiz şeylerin çok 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 üstüne şeyler öğrenmeyeceğiz. İşte metotlar, değişkenler, for, if gibi şeyleri zaten yazacağız. Bildiğimiz şeyler. Onun üzerine ufak birkaç küçük dokunuşlarla aslında nesne yönelimli programlamayı neler olduğunu anlayacağız. Ve aslında kolaylıklarını da yaptıkça siz de farkına varacaksınız. Nesne yönelimli programlamanın faydası nedir? Niye nesne yönelimli programlamalar kullanılıyor? Yani niye bunlar çok popüler? En güzel özelliği yeniden kullanabilirlik. Kalıtım özelliği sayesinde bir kez yazılan kodu farklı yerlerde kullanma olanağımız var. Aynı metotlar gibi düşünebilirsiniz. Modüllerlik faydası var. Kodlar sınıf ve nesne gibi kavramlara bölündüğü için hem insan beyninin algılaması kolaylaşıyor hem de daha karmaşık şeyleri daha basit şekilde çözmemizi sağlıyor. Bakım kolaylığı sağlıyor. Hataların nerede nasıl kaynaklandığını çok rahat bulabiliyoruz. Ve en önemli özelliği, bunların öncekileri biraz fasofiso, en önemli özellik dediğim gibi insan hayatına, insanın dünyasına yakın bir yaklaşım. Sınıf ve nesne kavramları üzerinden kurulu her şey. Şimdi o kavramların ne olduğunu da sizlere açıklayacağım. Günlük hayattaki sistemlerin dijital olarak temsil edilmesi açısından bize kolaylık sağlayan nesne yönelimli programlama. Bunları örnekler yaptıkça çok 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 rahat anlayacağız. Ama burada söylemek istediğim, niye nesne yönelimli programlama var? İşte insanlar kodları yazıyor. Bu kodlar insanların anlayabileceği gibi olmalı ki zaten bunları makine diline çeviren compiler'lar var. Yani makinenin özelliği değil, insanların bunu anlayabilmesi lazım. O yüzden farklı yaklaşımlar var. İnsanın algılarına, yapısına en yakın nasıl Programlama dilleri oluşturabiliriz diye. Bunun için paradigmalar çıkıyor. Nesne yönelimli programlamada bu paradigmalardan bir tanesi bizim için sınıf ve nesne kavramlarını kullanarak bizim algılarımıza yakın bir şekilde kod yazmamızı sağlayacak. Ana mantığı bu şekilde. Gelin yavaş yavaş sınıf ve nesne kavramının ne olduğunu öğrenmeye başlayalım. Bu bölüm bu kadardı. Bir sonrakinde görüşmek üzere.